Efendimiz Züleyha'ya selam.
Tanrıların selamı sizin ve diğer gardiyanların üzerinde olsun.
Yıkık ve unutulmuş Zavira zindanına hoş geldiniz.
Yuzarsif varken Zavira zindanına yıkık ve unutulmuş demek pek doğru sayılmaz, öyle değil mi? Bence o adım attığı her yere hayat verir.
Haklısınız efendim. Bu inkar edilemez bir hakikat. Size tamamen katılıyorum. Yuzarsif zindanımızı ihya etti ve herkesin saygısını kazandı burada.
Ama bence Yuzarsif söz dinlemeyen bir köle. Biz onu ceza görsün diye, bize itaat etsin diye zindana attık. Zavira'da iyi vakit geçirip önderlik yapsın diye değil.
<laughs> Fakat e, hanımefendi, zindan zindandır ve ve e, mahkumun e, mahkumun özgürlükten yoksun olması az bir ceza değildir, inanın. Ayrıca bu zindanın mahkumları taş ocaklarında ağır işlerde çalıştırılmaya zorlanmaktadır. E, bu kadar çalıştırmak onları bir işkence sayılır.
Sayın Başgardiyan, hanımefendi Züleyha buraya bedeli ne kadar olursa olsun Yuzarsif'in çektiği işkenceleri yakından görmek için geldi.
Ben e, ben hiç anlamıyorum. Mesela nasıl bir işkence?
Kırbaç. Ben kırbaçlanmasını ve çıkardığı o inilti seslerini duymak istiyorum.
Emredersiniz efendim, baş üstüne. Ben Yuzarsif'e değil, sizin emirlerinize itaat ediyorum. Eğer beni burada beklerseniz hemen döneceğim. Yuzarsif! Züleyha buraya gelmiş ve sana yapacağımız işkenceleri görmek istiyor. Onu vazgeçirmeye çalıştım ama hiç dinlemedi beni.
İstediğinizi yapabilirsiniz.
Yuzarsif'i zindanın ortasına alın.
Bu da ne demek oluyor?
Neden onu bağlıyorsunuz?
Beni kırbaçlamak istiyorlar. Biraz tahammül gösterin. Bunların bir suçu yok.
Olamaz. Biraz merhamet edin.
Nasıl yaparlar?
Sizde hiç acıma yok mu?
Nasıl Evet, evet, hiç vicdan kalmamış.
Hiç acıma yok mu? Bunları öldürecekler.
Evet, öldürecekler. Nasıl yaparlar?
Bir şeyler yap.
Yazık, yazık. Şuna bak.
Acımasızlık.
Evet, hiç vicdan kalmamış. Şunlara bak.
Bunları öldürecekler.
Evet, öldürecekler. Nasıl yaparlar?
Bir şeyler yap.
Yazık, yazık. Şuna bak.
Acımasızlık.
Evet. Ah. Ah. Gerçekten. Evet, biraz daha.
Dayanamayacak artık. Bu kadar yeter.
Buna dur diyecek biri yok mu?
Evet.
Buna dur diyecek biri yok mu?
Aha.
İnanılacak gibi değil.
Yazık. Şunlara bak. Nasıl yaparlar?
Artık yeter. Artık yeter.
Yeter. Evet.
Ah, dayanamayacağım. Bu kadar yeter.
Yüzarsif'e işkence yapılmasını istemiyor muydunuz?
Bir kelime daha duymak istemiyorum. Bu kadar yeter dedim.
Durun, bu kadar yeter. Yeter. Çözün onu.
Beni bağışlayın. Vurmak istemezdim ama Züleyha'nın huzurunda başka bir çare yoktu. İşkencenin inandırıcı olması gerekiyordu. Başka çarem yoktu.
Önemli değil.
Gidelim.
Zarsif bir süre kırbaçlanmanı izledi. Sonra birdenbire kesin yeter artık dayanamıyorum diye bağırmaya başladı.
Züleyha ilginç bir kadın. Ne öfkesi zalimlerin öfkesine, ne de sevgisi aşıkların sevgisine benziyor. Ne kini bellidir, ne de sevgisi.
Seni Züleyha için mi kırbaçladılar yani?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.